Tabii altılı masanın ilk toplantısı yirmi sekiz Şubat tarihinde olmuştu. Ee, orada güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili bir e, çözüm modeli kamuoyuyla paylaşıldı. Ve e, bu altılı e, buluşma, altılı uzlaşma e, ortamı e, Türkiye'nin önemli sorunlarına yönelik e, çözüm önerileri sunacağımız mesajını o gün orada vermiş. Yani bu mesajların devam edeceğini söyle, e, söylenmişti. E, yarınki buluşmada e, bu altılı e, buluşmanın, altılı masanın hangi ilkeler etrafında yürümesi gerektiği, yani hangi ilkeler etrafında buluşması gerektiği yönünde bir e, görüşme olacak. Bu anlamda görüşme sonrasında da zaten kamuoyuna bir metin yayınlanacaktır yani.
Az önceki açıklamalarınızdan sanki önümüzdeki genel seçimlere tek başınıza girecek, ittifakın dışında girecekmişiz gibi bir izlenim edindim. Doğru mudur?
Doğru değil, öyle bir açıklama. <laughs> Aslında çok e, açık konuştum da sadece şunu söyledim. Şu an itibariyle biz e, bir ittifak kararı vermiş değiliz. Yani bir seçim ittifakı kararı vermiş değiliz. Bu altılı masada e, bir mesele bazlı ittifak, Türkiye'nin önemli sorunlarının çözümüne e, ilişkin bir ittifak e, olarak e, doğdu. Ama bir seçim ittifakının nasıl olacağını önümüzdeki dönemdeki gelişmelere göre karar vereceğiz dedim. Yoksa bugün Türkiye'deki iktidar partisi bile bir ittifakla seçime girebiliyor. Yani bu anlamda Gelecek Partisi kurulurken hiçbir siyasi partiye, hiçbir ittifaka eklemlenmek için kurulmadı diye bir ifade kullandım. Yoksa tek başımıza e, gireceğiz diye bir şey söylemedim.
Yani barajın yüzde yediye çekilmesi sizin için bir avantaj mı olur mu?
Biz şöyle, baraj yüzde on olsa da fark etmez. Bizim baraj sorunumuz yok. Ben bunu çok e, açık yüreklilikle ifade ediyorum. Çünkü sahayı gören bir siyas- siyasetçiyim. Mesele bunun çok ötesinde, hani bir baraj birlikteliğinden ziyade bir güç birlikteliği olur mu? O ayrı bir konu. Ama şunu söyleyeceğim. Yani seçime doğru netleşecek bir şey. Sahada gördüğümüz bir tablo var. Özellikle iktidar partisinin çok güçlü bir şekilde eridiğini görüyoruz. Yüzde bir Kasım iki bin on beş seçiminde Sayın Davutoğlu yüzde elli oy almıştı tek başına. yüzde elli. Bugün AK Parti M H P ittifakının yüzde kırkı görmediğini görüyoruz. Yani bu anlamda böyle bir depremden bahsetti Sayın Genel Başkan. Özellikle iktidar partisini önümüzdeki süreçte çok büyük bir siyasi deprem bekliyor. Bu neyi kastediyorum? Yani iktidar partisinin şu anda anketlerde dahi çok ciddi anlamda eridiğini görebiliyoruz ki bu anketler görünen anketler, yani konuşan seçmenin içerisinden yapılan anketler. Bir de Türkiye'de korku ikliminden dolayı çok geniş bir kitle konuşmuyor, fikrini beyan etmiyor. Bu anlamda sahanın anketiyle Gerçek şey görünen anketler çok farklı. Sahanın anketine göre öyle bir depremden bahsetti Sayın Genel Başkan. Bu anlamda o depremi tekrarlamak isteriz. Ya, Türkiye siyaseti yaşayacak, göreceği ilk seçimde çok büyük bir deprem yaşayacak. Bu anlamda da iktidar partisinin çok ciddi anlamda dip yaptığı bir seçimi göreceğiz. Tabii ki buradaki erimenin önemli bir bölümünün de Gelecek Partisi'nin çıtasını yükseltecek bir bölüm olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun için ben az önce size şunu söyledim. Gelecek Partisi'nin bir baraj sorunu asla yok. O altılı ittifakın birlikte bir seçim ittifakı oluşturacak mı? O onun bir netleşmesi gerekiyor. Diyelim ki oluştu. Yani şöyle bir şey. Bu altılı ittifakın e, hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda ne deniyordu? Yani bu farklı damarlar bir araya gelip bir çözüm sunamazlar. Geldiler. Türkiye'nin önemli bir sorununda güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli gibi önemli bir çözüm önerisini sundular. Yani aslında bir araya gelinebiliyormuş. Altı, altı farklı siyasi damar bir araya gelip e, Türkiye'nin önemli sorununda bir çözüm modeli ortaya koyabiliyormuş. Bu anlamda e, şey, zaten az önce de söyledik. E, önümüzdeki toplantının gündemi de yol haritası olacak. Birlikte hangi ilkeler etrafında e, buluşabiliriz? Bu olacak. Eğer ilkeler etrafında, ortak paydalar etrafında birleşirseniz e, diğer farklılıklarınız işin zenginliği olarak kalacaktır yani.
Büyükşehir'de bir e, hizip siyaseti var. İki taraftan da e, ortak paydayı bulup <clears throat> bir anlaşma noktasına gelemediği için hizmet veremiyor. Ama Beylikdüzü özeline geldiğimiz zaman Beylikdüzü aslında çok planlı gelişmeye müsait halen. <clears throat> Ancak parsel bazında alınan e, kararlar ve en son Mart ayının ikinci oturumunda izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum e, meclis toplantılarını. Buradan bu yansımayı göreceksiniz. Şu anda hemen hemen e, sokaklarımızın yüzde ellisi kazılmış durumda. Çok büyük bir altyapı sorunu var. Neden? Bu planlamayla alakalı e, çalışmaların zamanlı yeterli derecede olmamasından kaynaklanıyor. Bir de şöyle bir dezavantajı var. Halen büyüyen, gelişen ve inşaatı süren bir e, Beylikdüzü'nden bahsediyoruz. İşte geçen yıl üç yüz otuz binlerden üç yüz yetmiş binlere derken şu anda dört yüz otuz bin nüfustan bahsediyoruz. E, tabii buradaki e, gelişmişlik ve yönetim anlamında kamu diyoruz. E, kamu nedir? E, işte burada yaşayan e, vatandaş. Burada yaşayan vatandaşlardan alınan vergilerin doğru kanalize edip doğru yatırımlar yapılabilmesi. E, bununla ilgili de ana arter yollarımız, ara arter yollarımız çok yeterli değil. Bu biraz planlama eksikliğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla da bunu aşmak için bizim de e, çabalarımız, çalışmalarımız var. Tüm meclis toplantılarını birebir ekibimizle birlikte izliyoruz. Burada sadece eleştiri değil, öneri ve çözüm e, odaklı çalışmalarımızı da yapıyoruz. Tabii ki yeterli olmayacaktır. E, Çünkü çok hızlı gelişen, E, ihtiyaçları çok olan bir bölgedeyiz. Ama dediğim gibi bunun temeli altyapı, e, trafik sinyalizasyonları, yolların yapılması tamamen bu planların elden geçirilmesiyle alakalı. Şu anda öyle bir e, yenileme çabası görmüyoruz.
Büyükşehir'den yeterli hizmeti aldığına inanıyor musunuz?
Tabii büyükşehirden son iki yılda tüm kaynakları Beylikdüzü'ne e, geliyor. Bu çalışmaları da görüyoruz. Ama yeterli midir? Tabii ki yeterli değil. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden bir tanesi ve hızlı kentleşen, e, genel kültürü yüksek, ihtiyaçları da yüksek bir bölgede yaşıyoruz. Ama dediğim gibi e, altyapı ve planlama çalışmaları çok yeterli değil. Bu tamamen e, topyekün bir yenilenme gerektiriyor.